Merhaba arkadaşlar, bu akşam yay burçları için Eylül ayı tarot açılımı yapacağım. Siz içinizden dileğinizi, sorularınızı geçirin. Ben on tane kart seçeceğim. Bakalım sizi Eylül ayında neler bekliyor. Evet. <laughs> Yaylar derin bir oh çekmiş ya. Yani sırtındaki yükleri atıyor yay bu ay. Cidden öyle. O kadar hafifleyecek ki. İlk açtığım kart huzur ve rahatlık. Bir oh çekecek yaylar. Bir takım tartışmalar, ayrılıklar, kavgalar yaşanmış, bitişler olmuş ama bu gerçekten yaya iyi gelecek bir ayrılık olmuş ya. Her zamanki gibi ama şansları devam ediyor. Ee, şöyle söyleyeyim, ilişki anlamında bir şeyleri bitti, şansım gitti, artık eskisi gibi olmaz, e, kapandı, bir daha bunun gibisi gelmez diye düşünüyorsanız öyle düşünmeyin. Hiç beklemediğiniz bir kişi karşınıza çıkacak gibi görünüyor. Bekarlar için söylüyorum. Evet, umulmadık bir şans var. Çok istediğiniz, çok dua ettiğiniz konu var. O konuda zafere ulaşacaksınız. Bu, e, şöyle bir şey. Maddi anlamda bir şey değil. E, iktidar, güç, hani manevi anlamda bir güçten bahsediyoruz burada. E, bir terfi, bunu istiyorsunuz. Bir kademe atlayayım istiyorsunuz ve bu, e, gerçekleşecek gibi görüyorum Eylül ayında ben. E, ilişki konusunda evet biraz derbeder başlamışsınız ama bu anlamda yüzünüz gülecek. Bir yenilik, bir değişim. Hmm. Bakın bu değişim yaşandığında en başta bir takım kavgalar, kaos yaşanabilir. Ee, bu baştaki adaptasyonu sağlayamayıp bir takım kişilerle laf dalaşına, ağız dalaşına girebilirsiniz. Ee, lütfen bunlara çok takılmayın. Ee, girdiğiniz ortamdaki kişilerle hmm, kaynaşmak, ileride daha düzgün ilişkiler yaşamak için başta böyle bir kaos yaşamanız gerekiyor. Bunu yaşamadan aslında ileriye gidemeyeceksiniz. Yani şöyle söyleyeyim, herkesin gerçek yüzü görünecek.
Evet, herkesin o kavga anında gerçek yüzünü göreceksiniz. Aslında ona doğru tarafınızı belirleyeceksiniz. Bu kavganın olması sizin için iyi bir şey. Sonrasında dedim ya, evet, düzene gireceksiniz. Çalışan yaylar için söylüyorum. Yeni bir yere giren yaylar için söylüyorum bunları. Hmm, o kaos, o kavga sizi korkutmasın. Sonrasında çok güzel bir istikrar ve huzur var. Yani çektiğiniz cefalardan sonra sefa süreceksiniz. Ee, asılan adam kartı çektim. Yani belli bir Eylül'de bir belli bir süre biraz sıkıntı çekeceksiniz ama sonrasında o kadar güzel bir rahatlık var ki hayatınız düzene giriyor. O baştaki o ilişkilerle ilgili ayrılıklara takılmayın. Ee, bu başarı sizi Ekim ayına kadar götürür. Sonrasında belki ilişkiler için tekrardan konuşuruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.